Arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün sizlere kısaca Amerika'da alınabilecek seyahat izinlerinden bahsetmek istiyorum. Bu seyahat izni kavramı özellikle Amerika içinde bulunan ve pasaportunda vize olmayan, yani Amerika'ya seyahat etmek için geçerli bir vize olmayan kişiler için geçerli olabilir. Veyahut da Green Card sahipleri için geçerli olabilir. Veyahut da Green Card başvurusu yapmış ve Green Card'ının gelmesi bekleyen kişiler için söz konusu olabilir. Göçmenlik hukukunda seyahat izni kavramı genel itibariyle seyahat etmek için geçerli bir vizesi olmayan kişiler için geçerli olabileceği gibi devam eden bir başvurusunu terk etmemek için veyahut da bitmiş bir başvurusunu terk etmemek için o başvurunun boşa gitmemesi için yapılması gereken, yani devletten alınması gereken bir izin de olabilir. Birkaç tane seyahat izni çeşidi var. Bu seyahat izinlerinin uygulandığı belli kişiler var. Onlardan kısa kısa bahsetmek istiyorum. Şunu da özellikle belirtmekte fayda var. Seyahat izni sadece belli durumlarda belli kişilere verilebiliyor ve seyahat izni olmayan durumlarda da kişilerin genel itibariyle geçerli bir vizeye sahip olmaları gerekiyor seyahat edebilmeleri için. İsterseniz şimdi kısaca seyahat izni çeşitlerinden bahsedelim. Birinci seyahat izni çeşidi ve en çok gördüğümüz seyahat izni çeşidi Advance Parole dediğimiz, yani önceden seyahat edebilme veyahut da önceden ülkeye kabul edilebilme manalarını taşıyan bir kişinin Green Card başvurusu devam ederken seyahat etme izni başvurusu yapması. Bunun karşımıza çıktığı alan Amerika içinde bulunup 485 başvurusu, yani Green Card başvurusunun 3. safhası olan 485 başvurusunu içeriye veren kişilerin beraberinde bir seyahat izni başvurusu yapabilmeleri imkanı. Bu hangi tip başvurularda ortaya çıkar? Mesela iş yeri üzerinden yapılan Green Card başvurularında ortaya çıkar. Kişilerin aile üyeleri için yapmış olduğu başvurularda eğer 485 başvurusu yapabiliyorlarsa onunla beraber yapılan bir başvuru olabilir. Yine employment based green card'ların, yani iş yeri üzerinden yapılan green card'ların hemen bütün çeşitlerinde, mesela yatırım üzerinden yapılan green card'larda, olağanüstü kabiliyet üzerinden yapılan green card'larda, National Interest Waiver üzerinden yapılan green card'larda söz konusu olabilir. O zaman Advance Parole başvurusu yapabilmenin temel şartlarından bir tanesi olarak içeride devam eden bir 485 başvurusunun bulunması, yani devam eden bir Green Card başvurusunun bulunmasını sayabiliriz. Seyahat izni başvurularının ikinci çeşidini Reentry Permit dediğimiz başvuru oluşturuyor. Reentry Permit sadece Green Card sahiplerinin yapabildiği bir seyahat izni başvurusudur. Reentry Permit'in iki değişik fonksiyonu var. Birinci fonksiyonu, Green Card sahibi olup Amerika dışında çok uzun süre vakit geçirmek zorunda kalan kişilerin Amerika dışında geçirdikleri bu sürelerin problem olmaması için yapılan başvurudur. Mesela diyelim ki uzun süreyle Amerika dışında bulunacaksınız Green Card sahibi olarak. Bu özellikle 6 ayı veyahut da 1 seneyi geçtiği durumlarda bu bilindiği gibi geri seyahat edildiğinde, yani Amerika'ya geri gelindiğinde bir problem teşkil edebilir. Seyahatleriniz 180 günün altında olsa bile eğer bu seyahatler çok sıkça tekrarlanıyorsa, yani Amerika dışına çok sıkça gidiyorsanız, sıkça Amerika dışında kalıyorsanız o zaman yine Reentry Permit başvurusu yapmak faydalı olabilir. Reentry Permit'in avantajı Green Card'ın korunmasını sağlar. Reentry Permit adeta sizin Amerika dışında geçirdiğiniz sürelerin sigortası olur, girişte sorun yaşamazsınız. Dolayısıyla Reentry Permit, Green Card sahiplerinin Amerika dışında çok uzun süre geçirdiği durumlarda her ne kadar bu süre bir defada 180 günü geçmese de, bir defada bir seneyi geçmese de, ki geçiyorsa kesin zaten almak lazım ama geçmese de çok sık seyahat edildiği durumlarda yapılabilecek bir başvurudur. Özellikle Covid zamanında ve akabinde değişik sağlık sebepleriyle, şahsi sebeplerle Amerika dışında uzun süre geçiren müvekkillerimize sıkça aldığımız iznin adıdır Reentry Permit. Reentry Permit'in ikinci fonksiyonu ise Green Card sahibi olup bir sebepten dolayı pasaportu bulunmayan kişiler. Mesela diyelim ki pasaportunun süresi bitmiş ama pasaport alamamış, pasaportunu yenileyememiş. Yani Green Card'la beraber yanında bir pasaport bulunmayan, o pasaportla seyahat edemeyen kişilerin alabileceği iznin ismidir. Yine Reentry Permit başvurusu yaparak bir seyahat izni alınabilir. Bu seyahat izniyle de değişik ülkelere seyahat edilebilir. Hangi ülkelere seyahat edilebilir? Bu ülkelerden vize almak gerekir mi? Bunu gitmek istediğiniz ülkenin Amerika'daki konsolosluğuyla görüşebilirsiniz. Bazı ülkeler sadece Reentry Permit dokümanının olmasını o ülkeye giriş için yeterli belge kabul ederken bazı ülkeler ise Reentry Permit dokümanının üzerine aynı pasaporta basılan gibi bir vize gereksinimi ortaya koyuyorlar. Dolayısıyla o ülkelerin vizelerini alarak Reentry Permit'le ve Green Card'la seyahat edebilirsiniz. Seyahat izni başvurularının üçüncü kategorisini de Refugee Travel Document dediğimiz iltica başvurusu yapmış olan kişilerin seyahat izni oluşturur. İltica başvurusu yapmış kişiler bilindiği gibi artık kendi ülkelerinin pasaportunu kullanamazlar. O kişilerin seyahat edebilmeleri için Amerika Birleşik Devletleri'nden mutlaka izin almaları gerekir. Refugee Travel Document genel itibariyle ilticanın kabul edildiği durumlarda verilir. İlticanın kabul edilmediği durumlarda hala pending olduğu göçmenlik bürosunda Başvurunun devam ettiği, mülakatın yapılmadığı veyahut da mülakatın yapılıp sonucun verilmediği durumlarda Emergency Travel Permit denilen acil bir seyahat izni başvurusu talebi yapılabilir. Bunun alınmasının çok güç olduğunu ve gerçekten de alınabilmesinin ölüm kalım meselelerine bağlı olduğunu hatırlatmakla geçelim. Ama iltica başvurusu kabul edilmiş kişiler Refugee Travel Document'la seyahat etme yetkisine sahip olurlar. Gözden kaçırılmaması gereken çok önemli hususlardan bir tanesi de seyahat izni başvurusu yapan kişilerin genel itibariyle mutlaka Amerika içinde bulunma zorunlulukları. Yani Amerika dışında bulunan kişiler genel itibariyle bu bahsettiğimiz seyahat izinlerinden birinin başvurusunu yapamazlar. Seyahat izni başvurusu yapabilmek için mutlaka Amerika içinde bulunmak gerekiyor. Çok sorulan sorulardan bir tanesi bu seyahat izinlerinin ne kadar sürede alınabileceğiyle ilgili. Bu konuda Covid öncesi 6-8 aylık bir süreden bahsetmek mümkün. Bir Advance Parole'u almak, bir Reentry Permit'i almak, bir Refugee Travel Document'ı almak genel itibariyle 6 ay ile 8 ay arasında süren bir süreye tabiydi Covid'den önce. Ancak günümüz şartları itibariyle bu seyahat izni başvurusunu yapmak ve seyahat iznini aslında almak gerçekten uzun sürebiliyor. Başvuruların çoğunun 8 ayla 14 ay arasında sonuçlandığını söyleyebiliriz. Ama bazı başvuruların çok daha uzun sürdüğünü tahmin edebiliyorsunuzdur. Sanıyorum bundan sonra süreler biraz daha gelişecek, daha iyi süreler olacak, daha kısa sürelerde bu seyahat izinleri alınabilecek. Gelelim en çok sorulan sorulardan bir tanesine. Seyahat izni başvurusu yapan bir kişi seyahat izni başvurusu devam ederken Amerika dışına çıkabilir mi, seyahat edebilir mi? Bu sorunun genel olarak cevabı seyahat izni başvurusu gelmeden, yani kabul edilmeden seyahat edilmemesi gerektiğidir. Ancak bunun bazı istisnaları var. Özellikle H1 vizesi sahipleri ve L1 vizesi sahipleri seyahat izinleri gelmeden seyahat edebilirler. Çünkü bu vizeler dual intent taşıdıkları için, çifte niyet barındırdıkları için kişinin Amerika dışına çıkması ve vizelerini kullanarak geri gelmesi seyahat izninin kabul edilmesi anlamında bir sorun oluşturmuyor. Aynı zamanda içerideki Green Card başvurusunu da etkilemiyor. H1 ve L1 vizesi dışındaki bütün vizelerde aşağı yukarı eğer Advance Parole gelmeden seyahat ederseniz çok büyük ihtimalle 485 başvurusunu, yani Green Card başvurusunu terk etmiş sayılacaksınız ve netice itibariyle Green Card başvurunuz reddedilecek. Dolayısıyla bir seyahat izni başvurusu yapan kişinin seyahat izni başvurusu kabul edilmeden genel itibariyle Amerika'yı terk etmemesi gerekir. Bunun bazı istisnaları olabilir. O istisnalardan birine tabi olmadıktan sonra seyahat izni başvurusu yapmadan seyahat etmek başvurunun reddine sebep olabilir. Reentry Permit başvurusunda da kişinin başvuru devam ederken genel itibariyle Amerika'da bulunması tavsiye ediliyor. Fakat bunun bazı istisnaları var. Bizim de sıkça uyguladığımız istisnalar, çünkü Reentry Permit başvurusu yapan kişiler genel itibariyle Çok meşgul. Green Card sahibi olan kişiler, meşgul kişiler, kendi ülkelerinde, Türkiye'de mesela devam etmeleri gereken işleri var, okulları var. Dolayısıyla bunun bazı istisnaları var. O istisnalardan birine girilebiliyorsa belki seyahat edilebilir. Ama onun dışında çok dikkatli olmak gerekir. Refugee Travel Document'ta, yani iltica üzerinden yapılan Green Card başvurusunda ise seyahat etmeden mutlaka başvurunun kabul edilmesi gerekir. Başvuru kabul edilmeden yapılan seyahat asylum başvurunuzun, yani iltica başvurusunun reddine sebep olacaktır. Seyahat izni başvurularının hemen tamamında bir parmak izi gereksinimi olduğunu da ifade edelim. Aşağı yukarı bütün seyahat izni başvurularında mutlaka bir parmak izi vermek gerekir. Bugün sizlere Amerika'da bulunan kişilerin yapabilecekleri seyahat izni başvurularından bahsettim. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Son gelişmeler için sosyal medya kanallarımızı takip ediniz. İlgi duyduğunu düşündüğünüz kişilerle videoyu paylaşabilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.